Zamacano ve ziyaretçiler arasındaki uzun konuşma, tapınak kapısının hemen önündeki korunun yeşil, mavi alacakaranlığında gerçekleşti. Bazı adamlar yarı kaybolmuş yolun üzerindeki otlar ve yosunlar üzerinde durdu. Bazıları, ki bunlara İspanyol ve sözcü de dahildi, tapınak yolunun yanlarını süsleyen alçak sütunların üzerine oturdu. Diyaloğun yapıldığı sırada neredeyse bütün bir gün geçmiş olmalıydı ve Zamacano birkaç kez yemek yeme ihtiyacı hissetti. Ağzına kadar dolu çantasından yemek yediği sırada Sat grubu bindikleri hayvanları bıraktıkları yola gidip erzak aldılar. Bir süre sonra grubun lideri konuşmayı sonlandırdı ve şehre gitme zamanı geldiğini belirtti. Kervanda fazladan birkaç yaratık vardı ve Zamacano'nun bunlardan birine binebileceğini söyledi. Efsanevi yiyeceklerin ne olduğunu bildiği uğursuz hibrit yaratıklara binme fikri oldukça dehşet vericiydi. Bu varlıkların bir görüntüsü kızgın bufaloyu delice geri döndürmüştü ve bu gezgini hiç de rahatlatmıyordu. Ayrıca bu şeyler hakkında onu rahatsız eden bir taraf daha vardı. Önceki gün karşılaştığı sürünün geri dönüp Satlılara onun varlığını belirtmelerini ve grubun gönderilmesini sağlayan doğa dışı zeka. Fakat Zamacano korkak biri değildi ve böylece otların kapladığı yol üzerinde o şeylerin beklediği yere doğru adamları cesurca takip etti. Fakat yine de büyük, sarmaşık kaplı sütunları geçtikten ve antik yola çıktıktan sonra gördükleri karşısında dehşetle çığlık atmaktan kendini alıkoyamadı. Meraklı Vikita'nın panikle kaçmasına şaşmadı ve akıl sağlığını korumak için bir saniyeliğine gözlerini kapatmak zorunda kaldı. Ne yazık ki dindar bir çekingenlik parşömende gördüğü isimsiz manzarayı tasvir etmesine engel olmuştu. Bu nedenle sadece bu debelenen beyaz şeylerin şok edici çirkinliğine göndermede bulundu. Sırtlarında siyah bir kürk vardı. Alınlarının ortasında ilkel bir boynuz ve yassı burnu, şişik dudaklı suratlarında inkar edilemeyecek bir insan ya da maymun izi bulunuyordu. Daha sonra bu parşömende belirtildiği üzere hayatı boyunca gördüğü en çirkin şeylerdi. Hem Kınyan'da hem de dış dünyada. Yarattıkları dehşetteki ana neden kolayca anlaşılabilen ya da görülebilen bir özellik değildi. Esas neden bunların tam olarak doğanın ürünü olmamasıydı.
Grup Zamakano'nun korkusunu gördü ve onu olabildiğince teselli etmeye çalıştı. Bu yaratıklar ya da Geayotlar gerçekten tuhaf fakat zararsızlardı. Yedikleri et zeki insanların ya da üstün ırkın eti değildi. Artık tam olarak insan bile olmayan özel köle sınıfının da ve bu sınıf mavi ışıklı Kenya'nın ana et kaynağıydı. Onlar ya da ana atasal öğeleri mavi ışıklı Kenya'nın altında olan kırmızı ışıklı Yot dünyasında devasa bir harabenin içinde vahşi bir halde bulunmuştu. Yarı insan oldukları oldukça açıktı fakat bilim insanları hiçbir zamanlar bunların eskiden o tuhaf harabelerde yaşayan insanların soyundan gelip gelmediklerini çözememişlerdi. Bu varsayımın ana nedeni Yot'un yok olmuş sahiplerinin dört ayaklı olmasının bilinmesiydi. Bunlar yok olmuş büyük Yot şehrinin altında bulunan zim mezarlarında bulunan oymalar ve parşömenlerden biliniyordu. Fakat bu parşömenlerden Yot'un sentetik olarak hayat yaratabildiği ve tarihleri boyunca endüstriyel ırklar ve taşıma hayvanları yaratıp yok ettikleri de öğrenilmişti. Uzun yozlaşma döneminde ise eğlence ve yeni duygular bulmak amacıyla yaşayan fantastik şeyler yarattıklarını söylemeye gerek yoktu. Yot'tan gelen bu varlıkların sürüngen bağlantıları olduğu inkar edilemezdi. Sat'taki çoğu fizyolog, şimdiki yaratıkların Kenya'nın memeli köle sınıfıyla birleşmeden önce sürüngenliğe fazlasıyla yatkın olduğu konusunda hemfikirdi. Bu bilinmeyen dünyayı fetheden Rönesans İspanyollarının cesaret ateşini körükleyecek türden bir şeydi. Bu yüzden de Panfilo de Zamacano bu korkunç yaratıklardan birinin üzerine binerek kervanda liderin yanında yerini aldı. Önceki bilgi değişiminde en aktif kişi olan bu liderin adı Cil Hıtayin'di. Çok mide bulandırıcı bir durumda fakat oldukça rahattı. Hayvanın yol gösterilmesine ihtiyacı yok gibiydi. Kervan yavaş bir şekilde ilerledi. Sadece Zamakano'nun merak ettiği ve Cil Hıttayın'ın gösterip açıklamaya hazır olduğu bazı kasabalarda ve tapınaklarda durdular. Bu kasabaların en büyüğü olan Bigra, iyi işlenmiş altından yaratılmış bir harikaydı. Zamakano tuhaf şekilde süslenmiş mimariyi büyük bir ilgiyle inceledi. Yapılar uzun ve inceydi. Çatıları ise birçok zirveliydi. Sokaklar dar, dolambaçlı ve arada sırada hoş bir şekilde yokuşluydu fakat Cilhıtay'ın Kinyan'dan daha sonra inşa edilen şehirlerin en büyüğü ve daha düzenli tasarımları olduğu söylenmişti.
Ovalardaki bütün eski şehirlerde yıkılmış duvarlar olduğuna dair izler vardı. Bunlar artık dağılmış olan Sat ordularının eski günlerde şehirleri fethettiği zamanları hatırlatıyordu. Yol üzerinde şefin kendi isteğiyle gösterdiği bir nesne vardı. Bunu göstermek için yoldan sarmaşıklarla kaplı bir ara yola dönerek yaklaşık bir kilometre uzaklaşmaları gerekmişti. Bu üzerinde tek bir oyma bile olmayan basık, sade bir tapınaktı ve içinde sadece boş bir oniks kaide bulunuyordu. Bu yapının hayret verici yanı hikayesiydi. Yanında yotun bile sanki dün inşa edilmiş gibi kaldığı efsanevi antik dünyayla bir bağlantıydı. Zin mezarlarında resmedilmiş belli tapınakları taklit ederek yapılmıştı ve yot yazıtlarında Satuga adı verilen kırmızı ışıklı dünyada bulunmuş berbat bir siyah kurbağa figürüne ev sahipliği yapıyordu. Bu şey eskiden güçlü ve çok fazla inananı olan bir tanrıydı ve Kinyan insanları onu kabul ettikten sonra daha sonra bölgede baskın olacak şehre ismini vermişlerdi. Yot efsaneleri onun kırmızı ışıklı dünyanın altındaki gizemli bir alemden geldiğini anlatıyordu. Tuhaf huyları olan varlıkların olduğu, hiç ışığın bulunmadığı fakat yottaki dört ayaklı sürüngenler bile var olmadan önce büyük medeniyetler ve güçlü tanrılara sahip olan kara bir alemdi bu. Yotta Satgua'nın birçok figürü vardı ve bunların hepsinin kara alemden geldiği söyleniyordu. Yot arkeologları bu figürlerin o alemin sonsuz çağlar önce kaybolan ırkını temsil ettiğini düşünüyordu. Yot yazıtlarında Nkai olarak adlandırılan kara alem bu arkeologlar tarafından mümkün olduğunca ortaya çıkarılmıştı ve tuhaf taş oluklar ya da tüneller sonsuz tartışmaya sebep olmuştu. Kinyan'da yaşayanlar kırmızı ışıklı dünyayı keşfedip tuhaf yazıtlarını deşifre etmeyi başardıklarında Satgua tarikatını sahiplendiler ve bütün korkunç kurbağa figürlerini mavi ışıklı dünyaya taşıdılar. Onları yotta çıkartılmış bazalt benzeri taşlarla yapılı tarikattan Zamakano'nun şu anda gördüğü tapınaklara koydular. Tarikat Antik Yik ve Tulu tarikatları kadar büyüdü ve ırkın bir kolu bunu dış dünyaya bile taşıdı. Figürlerin en küçükleri Olate'de, dünyanın kuzey kutbu yakınlarındaki Lomar diyarında bir tapınağa kondu. Bu dış dünya tarikatının büyük buz perdesinin ve kıllı Gnokevlerin Lomar'ı yok etmesinin ardından bile hayatta kaldığı söyleniyordu. Fakat bu tür konular Kinyan'da tam olarak bilinmiyordu. Mavi ışıklı dünyada tarikat aniden son buldu. Fakat Sat isminin kalmasına izin verildi. Tarikatı sonlandıran şey kırmızı ışıklı yotun altındaki Nikai adlı kara alemin kısmen keşfedilmesiydi.
Yot yazıtlarına göre Nkai'de hayat kalmamıştı fakat Yot'un zamanı ile insanların dünyaya gelişi arasındaki sonsuz çağlarda bir şey olmuş olmalıydı. Belki Yot'taki hayatla ilgisi olmayan bir şey olmuştu. Büyük ihtimalle bir deprem. Yot arkeologlarının göremediği ışıksız alemin diğer bölümlerin açılmasına neden olmuştu ya da belki de enerji ve elektronların dizilişiyle ilgili normal zihinlerin anlaması mümkün olmayan korkunç bir şey gerçekleşmişti. Kinyanlılar atom gücüyle çalışan fenerleriyle aşağı indiklerinde yaşayan şeyler buldular. Taş geçitlerde kıvranan ve Satgua'nın oniks figürlerine tapan şeyler. Fakat bunlar Satgua'nın kendisi gibi kurbağa değil, daha kötülerdi. Çeşitli nedenlerden ötürü geçici şekiller alan biçimsiz siyah balçıklardı. Kenyanlı kaşifler detaylı gözlemler yapmak için beklemediler ve hayatta kalanlar kırmızı ışıklı yottan yeraltı dehşetleriyle dolu uçurumlara giden geçitleri mühürlediler. Daha sonra Kinyan'daki bütün Satgua figürleri parçalayıcı ışınlarla yok edildi ve tarikat sonsuza kadar dağıtıldı. Çağlar sonra insanlar saf korkularından kurtulup bilimsel bir merakla yanıp tutuşmaya başladıklarında Satgua'nın ve Nkai'nin eski efsaneleri hatırlandı ve gerekli şekilde silahlanarak hazırlanmış bir keşif grubu karanlık çukura açılan kapıyı bulup aşağıda neler olduğunu görmek için yota indi. Fakat kapıyı bulamadılar. O zamandan beri kimse kapının nerede olduğunu bilmiyor. Bugünlerde bu çukurun varlığından bile şüphe duymaya başlayanlar var. Ancak yot yazıtlarını deşifre edebilen bazı bilginler her ne kadar Kenya'nın Nikai'ye yaptığı yolculuğun anlatıldığı kayıtların ne kadar şüpheye açık olduklarını kabul etseler de böyle bir çukurun varlığı için yeterince kanıt olduğunu düşünüyorlardı. Daha sonra kurulan dini tarikatların bazıları Nikai'nin hatırlanmasını bastırmaya çalışıp ismin anlaşılmasına çeşitli cezalar verse de Zamakano, Kinyan'a gelindiğinde bu tarikatlar ciddiye alınmamaya başlanmıştı. Ker Kervan eski yola dönüp alçak sıra dağlara yaklaştıklarında Zamakano nehrin sol tarafında oldukça yakında olduğunu gördü. Bir süre sonra rakım arttığı zaman nehir tepelerin içinden geçen bir vadiye giriyordu. Yolsa yüksekte uçuruma oldukça yakından ilerliyordu. Bu sırada hafif bir yağmur başladı. Zamakano arada sırada düşen yağmur damlalarını ve çiselemeyi fark etti. Daha sonra parlayan mavi gökyüzüne baktı fakat tuhaf parlaklıkta bir azalma yoktu. Şef bu tür su buharları yoğunlaşmalarının sık sık olduğunu ve yukarıdaki parlaklığı hiçbir zaman azaltmadıklarını söyledi.
Kenyon'a doğru giden ovaların üzerinde her zaman bir çeşit sis vardı ve gerçek bulutların yokluğunu telafi ediyordu. Dağ yolunun hafif yükselişi Zamakano'nun arkasına bakarak antik ve ıssız ovayı diğer taraftan gördüğü gibi görmesini sağladı. Tuhaf güzelliği hoşuna gitmiş gibiydi ve burayı ardında bıraktığı belirsiz bir şekilde buradan ayrıldığı için şimdilik pişmanlık duyuyordu. Çünkü şef tarafından yaratığını daha hızlı sürmesi sebebiyle acele ettirildiğini anlatıyor. Bir kez daha önüne döndüğünde yolun sonunun çok yakın olduğunu gördü. Otlarla kaplı yol sert bir şekilde yukarı çıkıyor ve mavi ışıktan oluşmuş bir boşlukta aniden sonlanıyordu. Manzaranın çok etkileyici olduğuna şüphe yoktu. Yüksek yeşil bir dağ sağ tarafında bir duvar oluşturmuştu. Sol tarafında derin bir nehir tüneli bulunuyordu ve ardında başka bir yeşil dağ vardı. İlerisinde ise yolun içinde kaybolduğu mavimsi parlaklıkların dalgalanan denizi vardı. Daha sonra yolun sonuna geldiler ve Sat dünyası şok edici bir şekilde önünde belirdi. Zamakano insanların olduğu büyük manzaraya baktığında nefesi kesildi. Çünkü burası ne gördüğü ne de hayal ettiği bir etkinlik ve yerleşiklik merkeziydi. Tepenin aşağı inen yamacı az sayıda çiftlikle ve birkaç tapınakla süslenmişti. Fakat ardında ekilmiş ağaçlarla bir satranç tahtası gibi kaplanmış devasa bir ova vardı. Nehirden getirilen ince kanallarla ayrılmıştı. Geniş, geometrik açıdan düzgün altın ya da bazalt yollarla düzenlenmişti. Altın sütunların üzerinde duran büyük gümüş kablolar alçak, dağılmış binaları orada burada yükselen bina topluluklarına bağlıyordu ve bazı yerlerde kablosu olmayan yarı yıkılmış evler görmek mümkündü. Hareket eden nesneler tarlaların işlendiğine işaret ediyordu ve bazı yerlerde Zamakano insanların iğrenç, yarı insan dört ayaklı hayvanlar yardımıyla tarlaları sürdüğünü görebiliyordu. Fakat en etkileyicisi parlayan mavi ışık altında hayaletimsi bir çiçek gibi parlayan uzaktaki kule ve çatı topluluklarıydı. En başta Zamakano bunun ev ve tapınaklarla kaplı bir dağ olduğunu düşünmüştü. Tıpkı kendi memleketi İspanya'daki hoş tepe şehirleri gibi. Fakat ikinci bakışı ona durumun böyle olmadığını gösterdi. Bu ovada kurulmuş bir şehirdi. Fakat o kadar çok gökyüzüne uzanan kuleleri vardı ki dış çizgileri bir dağ gibi duruyordu. Şehrin üzerinde grimsi bir sis vardı. Mavi ışık bu sisin içinde parıldıyor ve milyon altın mineralin renklerine bürünüyordu.
Şefe baktığında Zamakano bu canavarımsı, devasa, her şeye kadir şehrin Sat olduğunu anlamıştı. Yol ovaya döndüğü sırada Zamakano bir çeşit rahatsızlık ve kötülük hissetti. Üzerinde oturduğu yaratık hoşuna gitmiyordu. Bu tür bir yaratık sağlayabilecek bir dünya fikri de hiç hoş değildi ve uzaktaki Sat şehri üzerinde var olan atmosfer onu rahatsız etmişti. Kervan arada sırada çiftliklerin yanından geçmeye başlayınca İspanyol tarlalarda çalışan figürleri fark etti. Hareketlerini ya da boyutlarını hiç beğenmedi. Aynı şekilde çoğunun üzerinde gördüğü yaralar da hiç hoşuna gitmedi. Ayrıca bu formların bazılarının topluluklar halinde güdülmeleri ya da zengin bitki örtüsünde otlanmalarını görmekten hoşlanmamıştı. Şef bu varlıkların köle sınıfından olduklarını söyledi ve yaptıklarının sabahları onlara yapmaları gerekenler hakkında hipnotik mesajlar veren çiftliğin sahibi tarafından kontrol edildiğini anlattı. Yarı bilinçli makineler olarak endüstriyel verimlilikleri neredeyse mükemmeldi. Topluluklar halinde güdülenler zayıf olanlardı. Onlar besi hayvanı olarak kullanılıyordu. Ovaya ulaştıklarında Zamakano daha büyük çiftlikler gördü ve iğrenç, boynuzlu Giyayotm tarafından yapılan neredeyse insansız işleri gördü. Aynı şekilde bitkiler arasında çalışan başka insansız şekiller de gördü. Hareketleri diğerlerine göre daha mekanik olanlara karşı tuhaf bir korku ve tiksinti hissetti. Şef bunların adının Yimbi olduğunu söyledi. Onlar ölmüş organizmalarda ancak endüstriyel amaçlarla atom enerjisi ve düşünce gücü kullanılarak mekanik olarak canlandırılıyorlardı. Köle sınıfı Sat vatandaşlarının ölümsüzlük özelliğine sahip değildi. Bu yüzden zamanla Yimpi sayısı oldukça artmıştı. Köpek gibi sadıklardı. Fakat düşünce emirleriyle yaşayan köleler kadar bağlı değillerdi. Zamakano'yu iğrendirenler en çok yaralanmış olanlardı. Bazılarının kafaları yoktu. Diğerleri ise tuhaf ve görünüşe göre değişken çıkarımlara, çarpıtılmalara, yer değişimlerine ve eklemelere maruz kalmışlardı. İspanyol bu durum için bir neden bulamıyordu fakat şef bunların insanların eğlencesi için büyük arenalarda kullanılan köleler olduklarını söylemişti. Sat insanları narin hisler konusunda oldukça seçkindi ve körelmiş duygularını harekete geçirmek için sürekli olarak taze ve yeni uyarıcılara ihtiyaçları vardı. Çabuk sarsılan birisi olmayan Zamakano yine de gördüklerinden fazlasıyla etkilenmişti. Daha da yakına gelindiğinde geniş metropol canavarımsı büyüklüğü ve insanlık dışı yüksekliğiyle belirsiz bir şekilde korkunçlaşmaya başladı.
Şef, büyük kulelerin üst kısımlarının artık kullanılmadığını ve bakımla uğraşmamak için çoğunun yıkıldığını anlattı. Özgün şehir alanının etrafındaki ova yeni ve daha küçük evlerle kaplanmıştı. Çoğu insan bunları antik kulelere tercih ediyordu. Bütün bu altın ve taş yığınından hareketlilik sesleri ovaya yayılıyordu. Kervanlar ve vagonlarsa sürekli olarak geniş altın ya da taş kaplı yollardan geliyor ya da gidiyordu. Birkaç kez şef durup Zamakano'ya belli ilgi çekici şeyleri gösterdi. Özellikle de yolu düzensiz aralıklarla çevreleyen Yig, Tulu, Nuk, Yep ve ismi anılamayan tapınakları gösterdi. Hepsinin Kenyan geleneklerine uygun olarak etrafını çevreleyen bir korusu vardı. Dağların ötesindeki tapınakların aksine bu tapınaklar hala aktif olarak kullanılıyordu. Hayvanlara binen büyük grupla insanlar sürekli olarak tapınaklara giriyor ve tapınaktan çıkıyorlardı. Şef hepsinin içine soktu. İspanyol belirsiz cümbüş ayinlerini hayret ve tiksintiyle izledi. Özellikle Nuk ve Yep seremonileri midesini bulandırdı. O kadar çok iğrenmişti ki bu ayinleri parşömende tarif etmemişti. Satgua'nın basık, siyah tapınaklarından birine rastladılar fakat bu her şeyin annesi ve ismi anılamayanın karısı olan Shub-Niggurath'ın tapınağına dönüştürülmüştü. Bu tanrıça bir çeşit sofistike Astarte'ydi ve ona tapınılması dindar Katoliğe son derece sinir bozucu gelmişti. En çok hoşuna gitmeyen şey ise ayindekilerin çıkardıkları duygusal seslerdi. Bu sesler normal amaçlar için sesli bir şekilde konuşmayı bırakmış olan bir ırkın çıkardığı kulak tırmalayıcı seslerdi. Satın yakınlarında ve korkutucu kulelerin gölgelerinin altında şef önünde devasa kalabalıkların toplandığı canavarımsı yuvarlak bir binayı işaret etti. Bunun Kenya'nın yorgun insanları için tuhaf sporların ve yeni hislerin sağlandığı birçok amfitiyatrodan birisi olduğunu söyledi. Durup Zamakano'ya içeri sokmak üzereydi ki, tarlalarda gördüğü yaralı formları hatırlayan İspanyol şiddetli bir şekilde karşı çıktı. Bu, satın insanlarının konuklarının tuhaf ve dar görüşlü standartları olduğuna ikna eden arkadaş canlısı tartışmalardan ilkiydi.
Sat'ın kendisi tuhaf ve antik sokaklardan yapılmış bir ağydı. Dehşet ve yabancılık hisleri güçlenmiş olsa da Zamakano şehirdeki gizem ve kozmik harikalara hayran kalmıştı. Kan donduran kulelerin baş döndürücü devliği, eşiklerdeki ve camlardaki tuhaf işlemler, korkuluklu meydanlardan ve devasa teraslardan görülen tuhaf manzaralar ve vadi benzeri sokakları alçak bir tavan gibi kaplayan gri sis. Bunların hepsi birleşerek daha önce hiç tatmadığı bir macera ve beklenti hissi yaratmıştı. Hemen bahçeli ve çeşmeli bir parkın ardında bulunan Altın ve Bakır Saray'daki Yetkililer Konseyi'ne götürülmüştü. Ardından baş döndürücü fresklerle kaplı kemerli bir odada detaylı ve arkadaş canlısı bir şekilde sorgulanmıştı. Ondan büyük umutlar olduklarını görebiliyordu. Dış dünyanın tarihi bilgilerini bekliyorlardı. Fakat karşılığında Kinya'nın bütün gizemleri ona açılacaktı. En büyük dezavantaj memleketi İspanya'nın olduğu güneşin ve yıldızların dünyasına asla dönemeyeceğiyle ilgili esnetilmeyen kuraldı. Ziyaretçi için günlük bir program hazırlandı. Birkaç çeşit aktivite arasında geniş zaman aralıkları dağıtılmıştı. Çeşitli yerlerde uzmanlarla konuşmalar yapacaktı ve Sat efsanelerinin birçok dalında ders alacaktı. Özgürce araştırma yapması için zamanlar ayrılmıştı ve yazılı dilleri öğrendiği andan itibaren hem seküler hem de kutsal kütüphanelerin hepsi ona açık olacaktı. Ayinlere, eğlencelere katılacaktı ve günlük hayatın özünü oluşturan zevk arayışı ve duygusal uyarılma için oldukça zaman ayrılacaktı. Kendisine şehir dışında bir ev ya da şehirde bir daire verilecek ve büyük sevgi gruplarından birine eklenecekti. Bu grup oldukça sanatsal bir şekilde olabildiğince güzelleştirilmiş birçok soylu kadın içeriyordu. Bu tür gruplar Kinyan'da ailelerin yerini almıştı. Ulaşımı ve gereksinimleri için birkaç boynuzlu ya yok temin edilecekti. İşlerini yürütmesi ve yollarda hırsızlardan, sadistlerden ve dini fanatiklerden korunabilmesi için vücutları tek parça olan on köle verilecekti. Kullanmayı öğrenmesi gereken birçok mekanik alet vardı fakat şef en gerekli olanları kullanmayı hemen öğretecekti. Şehir dışında bir villa yerinde şehirde bir daire seçmesi üzerine Zamakano yetkililerin yanından büyük bir kibarlık ve seremoniyle ayrıldı. Daha sonra birçok göz kamaştıran sokaktan geçip uçurum gibi yüksek bir yapının yetmişinci ya da sekseninci katına çıktı. Gelişi için hazırlıklar başlamıştı bile ve kemerli odalardan oluşmuş geniş bir zemin kat dairesinde köleler mobilyaları ve kaplamaları ayarlamakla meşgullerdi.
İşlenmiş ve vernikli tabureler, kadifeden ve ipekten oturma takımları, minderler, yakında okuyacağı çok sayıdaki yazıtların metal silindirlerini bulunduran sonsuz sayıda tik kerestesinden ve abanozdan yapılmış çekmeceler vardı. Bunlar bütün şehir dairelerinin sahip olduğu standartlardı. Her odada büyük, zarlı kağıtlardan bir yığının ve dayanıklı yeşil pigmentlerin olduğu masalar bulunuyordu. Hepsinin sıralı pigment fırçaları ve diğer ofis malzemeleri mevcuttu. Mekanik yazı aletleri süslü altın tripodlar üzerinde duruyordu ve tavanda bulunan enerji küreleri her yere harikulade mavi bir ışık saçıyordu. Pencereler vardı fakat gölgeli zemin katlı ışıklandırma açısından pek değerleri yoktu. Bazı odalarda karmaşık banyolar vardı. Mutfaksa teknik aletlerden oluşmuş bir labirent gibiydi. Malzemeler geldi ve Zamakano'ya bunların satın altında bulunan ve bir zamanlar tuhaf mekanik ulaşım araçlarının bulunduğu yeraltı geçitlerinden getirildiği söylendi. Yeraltı katında yaratıklar için bir ahır vardı ve Zamakano hemen sokağa giden en yakın yolu nasıl bulacağını öğrenecekti. İncelemesi bitmeden önce kalıcı köleleri getirildi ve kendisine tanıtıldı. Kısa bir süre sonra müstakbel sevgi grubundan yarım düzine vatandaş ve soylu kadın geldi. Birkaç günlüğüne ona arkadaşlık edeceklerdi. Eğlenmesi ve buraya alışması için ellerinden geleni yapacaklardı. Onlar gittikten sonra yerlerine başka bir grup gelecek, yaklaşık elli üyesi olan bu grup dönerek devam edecekti. Devam edecek.